Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Ranked oynuyoruz. Geldi Ranked'ımız. Yaptık. Biz kendimiz yaptık. Şimdi oynuyoruz. Burada sayılarımız var. 10'a kadar 9 saat 9 var da 10'a kadar olsun. 10'da bitiyor. Kim yenerse yeniyor. Hadi şimdi başlayalım baba. Babam da var. Babamla çıkıyoruz. Birinci gol attım arkadaşlar. Bir. Yakınlaş biraz. Yakınlaş. Yakınlaş, yakınlaş. Hop. Aman he. Hayır. Şöyle biraz. Yes. İkinci golü de attım. Oradan başlat babası. Tamam. Hoppa. Hop. Hop. Aman. Aman. Babam birinci gol attı.
Birinci golü de ben attım.
<laughs> Sen attın. Kırdım baba. İyi. İyi. Aman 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 aman. Hayır. Hayır. Hop. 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 Hayır. Tamam.
İnsan kederden ağlıyor da sevinçten ağlamak her zaman
Hadi dur.
Niye haber vermedin?
Yes. 2 ay 3.
Zaten bu hikayede seni
3 değil mi yaptı?
sana oralara
3 mü?
3.
Tamam.
Olur mu böyle şey canım?
Yakınlaş, şurayı da göster. Burayı da göster. Burayı da.
Hapse düşen ben olsaydım sen benim için aynı şeyi yapar mıydın?
Tamam.
Sen ne yaptın? Bak ya.
Arkadaş gelmedi. Hayır. 2
Et mi balık mı?
3 2 yeniyorum arkadaşlar. Aman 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 aman. Ha.
Gözlerim gözlerim devamı
Hayır.
Üçüncü planın ciddi mi?
Daha demin gol yiyordun.
Ağlayınca çok çirkin oluyorsun.
3.
Ne zaman çıktın peki? Dün geldim İstanbul'a. Nerede? Hemen girişine kalorifer yanıyor.
Oldu mu?
Evet.
Banyolu, TV'li odalar yazan bir otel.
4. 7 mi bile bilmiyorum.
Ne söylüyorsun? Ha? Hı hı. Pahalı pahalı. Ya sen bizim otel otel köşelerinde
Bunlar niye böyle yalanmış ya?
Ne bileyim.
ya. Niye bizim eve gelmiyorsun?
Neyse.
Sinirlendireceksin şimdi beni ha.
Bu içeri de gösteren ne?
Nergis hocam nasıl? İyi.
Öyle gelme biraz.
Tatlı tatlı.
Şimdi böyle. Hayır. Aman.
Ama bizim dediğin şey
Aha. Aha. Ye. Yemedi ya. Salata bak.
yani senin aleyhinde konuşan insanlara gerçekleri söyleyememek. Susmak zorunda kalmak. Çok zor. Bir de şimdi konusu açılıyor. Yani o zaman şimdi bir şey desen bir türlü, demesen bir türlü.
Ama.
Tamamdır.
Ya.
Daha demin şey çıktı.
Ne yapacaksın şimdi peki? Yani planın ne? Çocuklarımı bulmam tabii.
Bakayım. Tamamdır.
Acil bir iş bulmam lazım tabii.
Tamam.
Pazarda çalış. Ağrı kesici olarak. Yok ya. Şahsi sakızlarım buna izin vermez.
Tamam.
Ne yapacaksın peki? Ne bileyim. Haberleşiriz herhalde. Ama Servet'e de sorun olmaz.
Hayır.
Yerleştireceğim tabii.
Bak.
Sonra
Kemal, öyle mi oynanılıyor? Langırtı aktırıyorsun aşağıya.
çocuklarım anca
Yok ama.
çok güzel bir yerde, çok güzel bir ev tutacağım.
Olmuyor. Buraya böyle.
Mis gibi bahçeli bir ev. Evet. Hayallerden de ya.
Yes. Kaç kaç?
Hayal kuruyorsun. Niye tasarruf yapasın ki? Doğru.
Kaç kaç?
Sen 4 oldun.
Ben bundan sonra
Sen?
Ben 3'üm.
yepyeni bir hayata başlayacak bir daha.
4'e 3.
4-4 değil mi?
Hı.
Planım bu kardeşim.
Tamam.
Beğendin mi? Çok beğendim.
4-3 yeniyormuşum.
Ya inşallah başaracaksın.
Aman aman. Bu ne? Aman.
Amin yeter. İnşallah bir gün başarırsın. Hoş geldin. Ben bitireyim de araba kullanacağım.
Tamam. Ya. Gel.
Evet, edebiyat öğretmeniyim. Emekli gibi işte yeni.
Aa, hadi vur. Yes.
Anladım. Aslında anlamadım. Neden böyle bir şey için
Kaç kaç?
5.
daha genç birisini arıyorsun?
5 4 değil mi?
Yani daha az ücret vermek içinse o konuyu konuşalım.
5 4.
Kapattım tabii.
6 oldu.
Ders vermek için öğretmen değil de öğrenci arıyorlarmış.
6 lan.
Enteresan.
Ha, oldu. 9 diye bakmayın arkadaşlar. Biraz boşu var.
Bugünkü 20.
Öyleymiş.
Aramanı yapıyor.
O yüzden 10 olacak.
Vallahi bu şehirde hatta bu dünyada cep telefonu kullanmayan birine rastlamak ilginç.
10 da bitiyor.
Bu çağda sesi gelmemesi de öyle.
Hadi vur. Sevimli kız.
Ben arkeoloji okuyorum. Yani daha doğrusu arkeoloji okuyabilmek için mükemmel bir belgesel.
Yay. 7.
Alo.
7 4. Yeniyorum.
Evet. İyi günler.
Evet.
Ben İnşaat Tekin Yılmaz Hoca.
De. 4. Hoppa.
Edebiyat öğretmeniyim. Tabii tabii.
En sevdiğim kız.
Çok tecrübeliyim yani lise öğretmeni olarak.
Tamam. 5.
Yani.
Hoppa.
Tabii ki tabii ki.
Hop hop.
Tabii ki gelirim.
Hop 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 hop.
Adresiniz neredeydi?
Hoppa. Yes.
Beylikdüzü.
8.
Beylikdüzü nerede?
5.
Yok abi gidemez.
Az kaldı arkadaşlar.
Ya biraz mesela
Son 2 gol. Onu da bitiyor.
ne yapıyorsun? İzzet! Ne yapıyorsun lan? Oo, sen ne yapıyorsun ya? Senin bu kız işin burada bir sürü düzenlemişsin.
Ne?
Sen aldın ki.
Ama yes. 9. Son bir gol.
Kafam bozuk mu?
Son bir gol. Onu atarsam bitiyor. Bismillah.
Soktu bizi bu coin işine. Bu da kaç tane aldın?
İnşallah atarım. Böyle vurdum.
Abi ben sormadım lütfen.
Evet. Tamam.
Anlatmadım.
Yes. Ve 10'a 5.
Ha anlatmadım mı?
Tebrikler baba.
Evet. Yendin beni.
Tavsiyesi olarak bir şey.
Çok güzeldi arkadaşlar. Çok güzel oynadık. Babamı da tebrikler diyorum.
Evet, yendin beni oğlum.
Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Çok önemli like atmak. Abone de. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.